Geldi.
Lan abim geldi. Savaş bak bize ne yaptırıyorlar Savaş?
Savaş gel. Sen de kardeşim. Yani
Davut mu sürüyor?
Yapıyorum.
Davut şöyle.
Yok.
Davut sen de sürmüşsün.
Yenildik.
Dani'cim ikisine değil ikisine sürme sürme. Göz yaşında kalacaksın Dani.
Dibine bak.
O eldiven geldi ve eldivene basıp atın her hediye. 5 katı olarak sayılıyor.
Abi bize niye eldiven yok? Bize niye eldiven yok ya? Chat.
Eldivene basıp atın arkadaşlar.
Çok fena, çok fena acıyor kanka.
Chat eldivene basıp atalım.
Gençler aradım bekliyorum.
Yargıç. Eldiveni kullanalım.
Ensar teşekkür ederim. Takip için. Arkadaşlar son videom için savaş ya.
Oha götle.
Hı?
Müzik atmayın bak sizi mahvederim bak chat.
Yargıç teşekkür ederim.
Lan mı?
Geçmişe dair.
Arkadaşlar çift tıklar mısınız? Ne varsa ne varsa.
Her güne dair. Gamze teşekkür ederim Yargıç.
Ali kaldıralım Ali. Ali silelim mi?
Ney?
Silelim mi?
Yanıyor mu?
Ne?
Yok yanmıyor.
Senden gözyaşı gelmedi.
Çok fena.
Dani senden gözyaşı geldi mi?
Takip ediyor oğlum ben de.
Kanka görmüyor musun?
Benim gözüm doluyor size bakınca.
Kanka çok fena acıyormuş ya.
Sil sil silin silin silin.
Ya erkek adamdan ne olacak ya? 3 PK'da durur böyle.
Tamam da sen silme. Çok çok fazla şey yapıyorsun. Bir tek bende mi bu işe yarıyor?
Şarkı açın lan dans edek bari.
Ben anlamıyorum ki. Normalde hani benim gözümden sürekli yaş akıyordu.
Gençler buyurun DK teşekkür ederim.
Belki senin gözün hassastır.
Olabilir. Gamze teşekkür ederim.
Dani ben siliyorum kanka, sen de silebilirsin.
Sil sil Dani sil sil.
Ama kanka bir tek bu. Tamam.
Yanlış anlama da sen de bordo bereli gibi böyle böyle çizmişsin yani.
Dani harbiden tek tarafa yapalım demiştim ben.
Bu kadar asker olmak istiyorsan seni asker yapabiliriz yani.
Sen
Dani bir yaklaş bir bakalım, bir gözyaşlarına bakalım.
Davut da koyuyor. Abi kardeşim.
Dani bir yaklaş yaklaş.
Oğlum biz bugün yayın açısını kalmadı ya.
Hı.
Savo sen niye konuşmuyorsun Savo?
Kanka çok fena bir şey bu arada.
Bilmem, çok sıkıcı geçiyor ya.
Kanka şimdi bir acımaya başladı var ya.
O sonradan da veriyor ikisini bu arada.
Chat bastırın, chat bastırın, chat bastırın.
Savaş ne dedi?
Sıkıcı geçmiyor mu?
Yok.
Oh my God.
Ali Demir ikimize moralini bozamıyor. Sıkıcı olamıyor.
Millet yazıyor ki Ali takım tutmuyormuş, duyduk duyması kalmadık. Ne alaka?
Duyduk duymasız kalmamış. Savaş da Türkiye bilmiyor.
Ben hep söylüyordum.
Duyduk duymasız kalmamış.
Ne?
Ben hep söylüyordum takım tutmadığımı.
Millet burada kötü yorumlar yapıyor kanka sana.
Bana da diyorlar ki takım tutmayan ete kesin diyorlar.
Olabilir kardeşim.
Ben demiyorum. Onlar diyor abi.
Videoya baksana, bir alaka var mı?
Savo.
Arkadaşlar çift tıklayın, çift tıklayın.
Chat çift tıklayalım lütfen.
Arkadaşlar yani insan takım tutmayı bilin değil mi?
Kanka sen buna bak.
Ne? Savaş.
Hı.
Sen değiştin.
Değişmişsin.
Nasıl değişmişsin?
Halin tavrın değişmiş.
Yani.
Şu anki Davut senin eski halin.
Galiba çocuğa söyle ha?
Şu anki Davut senin eski halin.
Bence Davut da yer şey savaş yerler.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Prime Savaş kimse olamaz.
Ben Prime'dan bahsetmiyorum ki kişilikten bahsediyorum.
Kusura bakmayın da dürüst bir şekilde ego da söylemiyorum. DK teşekkür ederim. O enerjiyi kimse yakalayamaz.
Eski neşen yok.
Sen bence sadece bugün biraz erken uyandın. Bu kadar.
Erken mi uyandım?
Davut krem sürdü diyorlar.
Sabah 7'de uyudum, akşam 8'de kalktım oğlum.
Evet.
Ne erken uyanması?
Davut krem mi sürdün lan, doğruyu söyle.
Nereye?
Nereye olacak kanka?
Bak, bak Allah çarpsın diş macunu.
<laughs>
Aras teşekkür ederim. Gençler vurun.
Ben de teşekkür ederim.
Orada diş macunu gibi gelmedi biliyor musun? Krem gibiydi.
TikTok'ta konuşacağım.
Allah çarpsın dedim. Dedim Allah inancın yok mu?
Acil yorumlara fotoğraf özelliğini kaldırsınlar.
Arkadaşlar haydi ya, yenildik ya.
Takip edenler teşekkür ederim. İkinci hesap.
Arkadaşlar Çivila açmamış ki yayın. Ben nasıl
200 bin oluruz hepinize teşekkür ederim.
Davut Çivila ne yazdı? Tamam, cezamızı veriyoruz.
Bu arada Davut sana çift ne oldu?
Çivili en son Common Live'e cevap vermedi.
Ben de verecek miyim?
Evet sen istersen Savaş'ı istersen Davut'u, ikisinden bir tanesini seç veriyorsun.
Kim söyledi?
Savaş nereye gitti?
Ya bir şey diyeceğim.
Dur. Ne versem acaba?
Bak. Bak bak.
Savaş çıktı.
Sence ben bunu onların yanına bırakır mıyım?
Bak kaybetti.
Davet etmelerini kapatmış. Okey. Ben bunu onların yanına bırakır mıyım?
Niye lan? Bence bırakma. Ya bir de cezayı. Neyse.
Arkadaşlar gidin ne yapın biliyor musunuz? Korkak Savaş. Bu tarzda <laughs> yorumlar atın lütfen. Hem Savaş hem Davut.
Bu.
İkisine de. İkisine de.
Davut geldi, Davut geldi.
Ha.
Davut geldi.
Lan bu nasıl bir